Bu DNA'daki antiparalel yapı olayını sizlerle paylaşmak istiyorum. Şimdi DNA'mız iki zincir. Şu şekilde. Birinci zincirimiz şu. Birinci zincir. Bu birinci zincir. İkinci zincirimiz de şurası. İkinci zincir. Evet. Birinci zincirin nükleotit yapısını görüyorsunuz. İşte organik baz, şeker ve fosfat alt alta dizilmiş. Organik baz, şeker, fosfat, organik baz, şeker, fosfat şeklinde aşağıya dizilmiş. Sağdaki de yine fosfat, organik baz ve şeker. Organik baz, şeker, fosfat şeklinde dizilmiş. Şimdi niçin antiparalel deniyor ona bakıyoruz. Şimdi şu soldaki zincire bakın. Soldaki zincirde şu gördüğümüz şekeri, bu organik kimyada gördüğünüz şekliyle karbonlarına numara verdiğimiz zaman karbonlarına bakın burada 1, tekrar kırmızı ile üzerinden gidiyorum 2, 3, 4 ve 5 şeklinde numara verdiğimiz zaman fosfat hangisine bağlı? Bakıyorum 1, 2, 3. Evet, fosfat, bakın fosfat 3 üstüne bağlı. Aşağıya doğru 3 üstüne bağlı. Sonra 4. karbon ve 5. karbon. Fosfat nereye bağlı? Yukarıya doğru 5 üstüne bağlı. Alttaki şekere bakın. Evet, alttaki şekerde de yine 1, evet şöyle kırmızı gösterelim. 1, 2, 3. Evet, şeker 3 üstüne fosfat 3 üstüne bağlı. Şekerin 3 üst ucuna bağlı görüyorsunuz. Sonra 4, 5. 5 üstü ucuna bağlı. Yukarıya doğru 5 üstü ucuna bağlı. Aşağıya doğru 3 üstü ucuna bağlı. O zaman ben şöyle bir ok çizsem şunu söyleyebilir miyim? Bu taraf 5 üstü, bu taraf 3 üstü diye yazabilirim. Şimdi diğer zincire geçiyorum. Bakalım bunun tam tersini görmem lazım. Evet, organik baz, şekerin birinci karbonu, onu da kırmızı yapalım. Birinci karbonu, ikinci karbonu, Üçüncü karbonu. Fosfat hangisine bağlı? 3 üstüne bağlı. Dördüncü karbonu, beşinci karbonu. Beşinci karbonu. Şimdi yukarıya doğru 3 üstüne bağlı, aşağıya doğru 5 üstüne bağlı. Şimdi diğer şekere bakıyorum. 1, 2, 3 üstüne bağlı. Yukarıya doğru 3 üstüne bağlı. Aşağıya doğru 4, 5. 5 üstüne bağlı. Son şekere bakıyorum. Yine 1, 2, 3. Yukarıya doğru 3 üstüne bağlı. Aşağıya doğru, evet, karbonlara numara verdiğim zaman 5 üstüne bağlı. O zaman ben aşağıya doğru şöyle bir çizgi çizdiğimde bu sefer ne olacak? Şöyle aşağı kısım 5 üstü, yukarı kısım 3 üstü olacak. Şimdi ne oldu bu DNA zincirlerimiz? Birbirine paralel oldukları halde birisi soldaki 3 üstü 5 üstü yönünde aşağıya doğru, sağdaki 5 üstü 3 üstü yönünde yukarıya doğru. İşte buna biz anti paralel yapı diyoruz. Tabii ki AYT'de de bu bilgi daha önceki yıllarda çıktığı için öğrencilerimizin dikkatini çekiyor. Artık bunda sıkıntı yaşamayalım.